Yürü çabuk.
Ya baba yapma ne olur.
Yürü dedim sana.
Kamil bırak.
Sen hiç karışma Hafize. Efe.
Baba bırak.
Nereye gidiyorsun sen?
Aslı'nın yanına.
Hala Aslı diyor ya. Metin al şunu elinden yoksa bir kaza çıkacak.
Tamam baba tamam tamam. Bir dakika ya. Ya gel şöyle.
Ulan Efe ben sana bunun hesabını evde sormaz mıyım?
Salih Metin konuşsun önce bak. Ölümü gör dokunmayacaksın çocuğa, tamam mı?
Tamam tamam.
Ne oluyor Aslı?
Eve gidiyoruz. Sen de düş önümüze çabuk.
Anne.
Ay bir şey sorma, yürü hadi.
Yardım eder misin?
Ne oldu bunlara böyle?
Şu giden kızla bir çocuk perdenin arkasında öpüşüyorlarmış. Perde açılınca bir anda bunlar da aman canım anlayın işte.
<gasps> Gördün mü? Ne yaptı etti döndü işte kıza.
Ya Leman bir dur Allah aşkına ya.
Yürü abicim hızlı.
Metin çekiştirip durma, yürüyor çocuk işte.
Ha bu çocuk işte.
Efe mi?
Bilmem artık adı neyse.
Murat sen bir Deniz'e baksana. Şükran Hanım, Efe'ye kızmayın ne olur. Deniz'in de başına bin türlü bela açtı. Bunların kızlarından her şey beklenir. Efe'yi onlardan uzak tutsanız iyi olur. Yoksa canınız çok yanar. Benim çok yandı bugüne kadar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Deniz!
Ne yapıyorsun sen ha? Ne yapıyorsun? Ablanın rezillikleri yetmedi mi? Öldürecek misiniz lan siz beni?
Kamil yapma.
Sen karışma.
Baba.
Hele sen hiç konuşma. Hiç mi utanmadın ha? Hiç mi sıkılmadın? Herkesin gözü önünde el alemin oğluyla. Ben de kızım okuyor diyorum soranlara. Aslı böyle bir şey yapmaz. İçim rahat diyorum. Herkes yapar ama Aslı yapmaz. O bizi üzmez. Bizim yüzümüzü yere eğmez diyorum. Şu kadarcık kötü bir şey geçmezdi senin için aklımdan. Şu kadarcık. Bunun için mi okutuyoruz biz seni ha? Erkeklerle düşüp kalkasın diye mi? Çabuk defol gözümün önünden yüzüm görmesin. Çabuk. Yoksa elimden bir kaza çıkacak. Öldürtecek misiniz lan siz beni? Öldürecek misiniz lan siz beni? Katil mi edeceksiniz? Sen de defol gözümün önünden. Defol! Öldürün lan beni! Öldürün!
Otur şuraya.
Oturmayacağım abi. Ne söyleyeceksen söyle hadi.
Efe otur şuraya, canımı sıkma abicim.
Ya ben ne yaptım ya? Niye bu kadar üstüme geliyorsunuz anlamıyorum.
Lan daha ne yapacaksın lan? Oğlum bu kız senin hani çok yakın arkadaşındı. Siz hani kardeştiniz.
Abi gelme üstüme lütfen ya.
Ya nasıl gelmeyeyim üstüne ya? Oğlum Aslı senin en yakın arkadaşının kız arkadaşı değil mi lan?
Değil. Tamam mı? Değil. Hiçbir şeyden haberi yok. Salak salak konuşuyorsun.
Bak Efe doğru konuş, kıracağım şimdi kafanı senin ha.
Metin.
Peki doğru konuşayım. Ben Aslı'yı seviyorum abi. Anladın mı? Kim ne derse desin umurumda da değil.
Seviyorsun.
Hı hı.
Oğlum senin sevginden ne olur lan? Sen bugün Aslı'yı seversin, yarın Fatma'yı seversin, öbür gün Ayşe'yi seversin. Abi. Klasik Efe kaygısız.
Abi ne olur sus ya. Anlıyor musun? Sus. Kapat çeneni. Kes.
Bak oğlum senin karşında abin var, arkadaşı yok. Bana doğru konuş ya.
Metin sakın. Ya Efe sen de sakin ol.
Senin abiliğin bu kadar işte ya. Evet senin abiliğin bu kadar. İnsan, insan kardeşinin yanında durur be. Kardeşini korur, kollar. Senin gibi öyle karşısına geçip salak salak konuşmaz.
Oğlum sen ne halt yediğinin farkında mısın lan? Bugün annemi babamı orada rezil ettin lan. Ne yanında duracağım senin?
Tamam artık bitmiştir yeter. Of, Efe sen de odana. Efe odana.
Hayret bir şey ya. Hayret bir şey ya.
Metin sen de yürü şöyle.
Oğlum sen var ya Efe. Sen aynen böyle devam et, tamam mı? Hiç bozma kendini. Böyle bir tek kendini düşün. Hiç bozma kendini Efe.
Hiç bozmayacağım abicim. Hiç merak etme. Hiç bozmayacağım. Kimseye de hesap vermeyeceğim bundan sonra, anladın mı? Ne sana ne babama. Duydun mu? Ben Aslı'yı seviyorum abicim. Ben Aslı'ya aşığım. Anladın mı?
Bağırma lan. Bağırma.
Metin yeter.
Yazıklar olsun be! Sizin gibi evlat olmaz olsun. Bunu da mı yapacaktınız bana? Yazıklar olsun!
Hani büyümüştün sen? Atıp tutuyordun, patron oldum, iş adamı oldum diye.
Ben de neyin var diye düşünüp duruyorum. Aman bırakın rahat etsin. Aman tatil yapsın. Yakıştı mı oğlum bu yaptığın şey sana?
Herkes sizi kardeş biliyor. Hiç yakışıyor mu sana?
Baba.
Bir de utanmadan gelip anlatıyorsun. Aşık oldum, yok ölüyorum, yok bitiyorum. Kime aşık oldun diyorum, susup oturuyorsun. İşe gel diyorum, ona da gelmiyorsun.
Ya yeter be yeter. Yeter ya. Özür mü istiyorsunuz? Dilemeyeceğim. Ne söylerseniz söyleyin. Ne düşünürseniz düşünün umurumda değil, tamam mı? Hiçbirinizin hiçbir söylediği umurumda değil.
Bana bak, beni çileden çıkarma, bir çakarım ağzının ortasına dünyanın kaç bucak olduğunu görürsün.
Hadi vur baba. Hadi vur. Hem özlemişsindir vurmayı sen ya. Hadi vursana.
Oğlum sana var ya az bile vurmuş lan. Az bile vurmuş.
Metin!
Sen az bile dayak yemişsin oğlum.
Metin!
Baksana hala adam olamamışsın.
Metin çık. Anneciğim, baba, baba lütfen siz de. Yeter bu akşamlık. Ne olur sabah salim kafayla ne konuşacaksanız konuşursunuz ama bu gece yeter ne olur lütfen. Efe sen de sus, yat uyu artık, sabah konuşacağız. Tamam mı?
Hadi be kızım. Yapma, bir şey söyle. Bak vallahi korkutuyorsun beni.
Konuşacak bir şey yok be abla. Gördün işte olanları.
Ya benim gördüğüm birbirini seven, dünya tatlısı iki insan. Ha, pardon. Birbirini çok seven.
Bir tek sen görmedin ama. Herkes gördü. Bütün Urla. Allah kahretsin ya.
Gördüyse gördü. Ne olmuş? Yani elinde sonunda öğrenmeyecektik zaten ha?
Evet ama böyle değil yani. Bu şekilde olmamalıydı.
Bir şey mi oldu?
Onu size sormak lazım.
Nasıl yani? Anlayamadım.
Maşallah iki kardeş ortalığı birbirine kattınız.
Ne oldu? Ne yapmışız?
Vallahi bütün Urla biliyor sizin kepazeliklerinizi. Kardeşin el alemin içinde olanlarla öpüşüyor. Sen evli adamdan çocuk peydahlıyorsun.
Bana bak. Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin ha?
Yalan mı? Kızının babası Murat Bey değil mi?
Abla tamam yürü gidelim. Konuşmaya değmez hadi.
Şunlara bak ya, bacak kadar boylarıyla bir de laf yetiştiriyorlar.
Canan abla dün gece ne oldu? Kötü bir şey olmadı değil mi?
Babam delirdi Efe, ne olacak başka?
Of ya ben ben hiç istemezdim böyle olmasını ama ne yap?
Biliyorum.
Peki Aslı nasıl?
Pek iyi değil. Ama atlatacak. Atlatacaksınız. Ya keşke böyle olmasaydı ama oldu Efe. Bak şimdi dik durma zamanı. Yalnız sakın böyle habersiz gelme. Ama yanında olduğunu da hissettir. Yalnız bırakma onu, olur mu? İnsanların ne dediğini önemseme Efe. İnsanlar konuşuyorlar biliyorum. Konuşsunlar, bırak. Ya onlarda sendeki yürek yok. Çünkü ortaya çıkıp seni seviyorum demek yürek ister. Sevginin arkasında durmak yürek ister. Onlar yapamazlar. Onlar sadece konuşurlar. Bırak konuşsunlar. Bak, sen aşkına sahip çıkmazsan, siz aşkınıza sahip çıkmazsanız böyle ortalarda perişan olursunuz. Sen utanılacak bir şey yapmadın. O yüzden kendini üzme, tamam mı? Esas bu yıkar Aslı'yı. Efe, babam geliyor, çabuk git buradan. Çabuk.
Ne işin var senin burada?
Şey ben Kamil amca...
Utanmadan kapımıza kadar gelmiş. Defol git elimden bir kaza çıkmadan.
Kamil amca Aslı'nın hiçbir suçu yok. Yemin ediyorum hepsi benim suçum.
Hala konuşuyor. Defol git dedim.
Ne oluyor?
Yok bir şey anne.
Bana bak Kamil Efendi. Ayağını denk al. Bu çocuğun başına bir şey gelirse senden bilir gelir hesabını sorarım ona göre. Sen de bir daha gelmeyeceksin buraya, yürü.
Anne tamam hadi. Ha?
Sen ne arıyorsun dışarıda?
Ben Neva'ya mama almaya çıktım sana.
Gir eve çabuk. Ben alırım mamayı.